Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Promosyon ihaleleri geldikçe sizlere videolaştırmaya, haber üretmeye devam ediyoruz. Bir kurumda daha promosyon yapıldı ve yirmi sekiz bin yüz T L işçinin cebine girdi. Seyhan Belediyesi'ni kutluyoruz. Adana Seyhan Belediyesi çalışanlarına yirmi sekiz bin yüz T L promosyon ödemesi yapılacak. Seyhan Belediye, Belediyesi belediye bünyesinde görev yapan memur, sözleşmeli personel ve kadrolu işçilerin banka promosyon sözleşmelerini güncelledi arkadaşlar. Bu çerçevede promosyon tutarı kişi başı net yirmi sekiz bin yüz T L oldu. Anadolu Üniversitesi'nde de kırk bir bin beş yüz T L'lik promosyon yapılmıştı, hatırlarsınız. Anadolu Üniversitesi'nde de maaş promosyonu rekor imza atılmıştı. Yaklaşık şöyle bir, bir ay önce falan kırk bir bin beş yüz T L imzalanmıştı. Onu da Oyak Renault fabrikasında yetmiş iki bin beş yüz T L ile Akbank ödenecek diye bilgisini almıştık ve size videolaştırmıştık. Kurumlarda peyderpey güncellemeler devam ediyor. Gördüğünüz gibi belediyeler olsun, kurumlar olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Bir önceki videoda da Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı kendi kurum bünyesinde bakanlığa talimat verdi arkadaşlar. Enerji ve Tabii Bak Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nda promosyon güncellenecek, bilgin olsun. Direkt Enerji Bakanı talimat verdi. O bilgiyi de vereyim arkadaşlar. Hepsini videolaştırmaya devam edeceğiz.